Herkese selam. Bugün sizlerle irmik topları yapıyoruz ve bunun için sadece üç malzeme kullanıyoruz. Hadi tarife geçelim. Uygun bir tencerenin içerisine iki su bardağı toz şeker, bir buçuk su bardağı irmik, iki su bardağı da soğuk su ilave ediyorum. Ocağın altını açmadan önce tüm malzemelerin karışmasını sağlıyorum. Malzemelerin tamamı karıştıktan sonra ocağın altını açıyorum ve karıştırarak koyu bir kıvam alana kadar pişiriyorum. Sürekli karıştırıyoruz. Gittikçe koyulaşıyor. Yaklaşık on beş yirmi dakika sonra koyulaşmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi. Kıvamı koyulaştıktan sonra iki üç dakika daha karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Ocağın altını kapatıyorum ve bir paket vanilya ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Kıvamını anlamak için kaşığa birazcık alıyorum. Eğer yavaşça dökülüyorsa bu kıvamı olmuş demektir. Yarım saat boyunca buzdolabında bekletiyorum. Buzdolabından çıkardıktan sonra elimle ceviz büyüklüğünde alıyorum ve yuvarlıyorum. İrmiklere şekil verirken yanınızda mutlaka su bulundurun. Elinize yapıştığında suya batırarak kolayca halledebilirsiniz. Yuvarladığım irmik toplarını Hindistan cevizine buluyorum. Tabağın içerisine koyuyorum. Geri kalan tüm irmiğe de aynı işlemi uyguluyorum. İrmik toplarının ortalarına da birer adet fındık yerleştiriyorum. Ve irmik toplarımız hazır. Birkaç saat buzdolabında beklettikten sonra afiyetle tüketebilirsiniz.